Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir geziye geldik. Bu sefer e, Kız Kalesi'ne geldik arkadaşlar. Size orayı göstereceğim. Bakın orada. Buralarda da park falan var. İnsanlar oturabiliyor. Bu arada etrafta pek insan yok. Niye bilmiyorum. Bakın Kız Kulesi orada. Dalgalar da bugün çok güzel. Biraz daha oraya yaklaşayım, size göstereceğim. Bu arada arkadaşlar deniz birazcık azalmış, yani birazcık arkaya gitmiş. O yüzden kum bu kadar fazla görünüyor. Eskiden de bu kadar fazlaydı ama yine de birazcık azalmış deniz suyu. Etrafa bakın böyle. Buradakiler çok şanslı. İstediği zaman aşağı inip orada kumlarla denizde falan oynayabiliyor. Bakın arkadaşlar buralarda filan bakın dalgalar çok güzel. Hava da çok güzel bu arada. Böyle su biraz şeffaflaşmış, yani böyle azaldığı için böyle şeffaf bir de berrak. O yüzden çok güzel. Bakın. Kat kat dalgalar geliyor. Çok da ince bir katman bu taraf. Bu taraflara gittikçe derinleşiyor. Ama burası bakın böyle. Alttaki kumlar da böyle hareket ediyor. Manzara çok güzel. Çok eğlendim.
Bakın burada çok güzel fotoğraf çekiliyor. Mesela burada durmak. Bu arada size yeni videolar e, çekmem için lütfen bana destek verin. Yani videoya like atın, abone olun, zil butonuna basın size video indirdiğimde bildirim olarak gelsin diye. Bu şekilde destek olursanız daha fazla video yaparım. Bu aralar e, aklımda pek ne yapacağımla ilgili video yok. O yüzden gezilerimi çekiyorum size. Aklıma bir şey geldiğinde size çekeceğim video. Birazcık aşağıyı da göstereyim. Bakın kumlar böyle. Yani dalga geldiğinde aşağıdaki kumlar böyle birazcık hareket ediyor. Ama burada biraz pek gözükmüyor ama olsun yine de. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.